Yakında Star T V'de başlayacak olan Yandaki Oda dizisinin oyuncuları ve konusu belli oldu. Dizide Verdan'ın kızı Şelale karakterini Derya Pınar Ak oynayacak. Derya Pınar Ak yirmi bir yaşındadır. Adım, Prens dizilerinde de rol almıştır. Kardeşlerim dizisinden ayrılan Onur Seyit Yaran Yandaki Oda dizisinin başrol karakteri Taylan'ı oynayacaktır. Karakterini oynayacak olan Şevval Şam elli yaşındadır. Dizide ünlü bir sunucuyu oynayacaktır. Kardeşlerim dizisiyle tanınan Naz Çetin, Simten karakterini oynayacaktır. Caner Cindoruk dizide Taylan'ın babası ve ile evlenmiş olan Fikret karakterini oynayacaktır. yirmi dokuz yaşındaki Kaan Kuyucu dizide Fikret'in kuzenini oynayacaktır. Nezaket Erden dizide Verdan'ın kardeşi Selda'yı oynayacaktır. Melek Baykal, Cevale karakterini oynayacaktır. Bülent Polat da dizinin kadrosunda bulunmaktadır. Yandaki Oda dizisinin konusu, iki ailenin bir evlilik sonucu aynı evde yaşamasını konu alıyor.